Arkadaşlar bugün sizinle beraber Brawl Stars oynuyorum. Üçüncü video. Evet. Bin kupa olacağım demiştim geçen. bin iki yüz oldum. Biraz hastayım arkadaşlar. Evet. Surge'ü yedi yüz kupa yaptım. Her şeyini fullledim yani. Hiper şans falan. Ondan sonra e, Shelly'yi maxladım. Çünkü dükkanda böyle e, hiper şarj vardı. Kostüm falan çıktı. Aşamalıyı açtım. Direkt hayvan gibi kastım. Bugün altın bir olacağım. Bugün başladım, altın bir olacağım yani. Ee, arkadaşlar e, şey aldım. Okulistik Mike. Ha bundan sonra hiper çıktı. Aga öyle adamlar gelmiş ki bak yedi yüz kupayım, öyle adamlar gelmiş ki. Adam doksan dört bin ustalara çıkmış. Usta bir. Adam otuz beş bin tane kayıt puanı var. Adam meteor bir. İşsizler yani. Bunlar ama iş var mı? Bu elli K. Bu yirmi iki K. Bu kırk dört K. Bu on K. yetmiş beş K. yirmi iki K. elli beş K. otuz dört. Ya hava adam. Bu adam da ustalardı mesela. İşsizler ya. Tamam arkadaşlar, hadi biz oyuna geçelim. Ne oynasam düşünüyorum da aga. Ee, ee, bir de cin çıktı bana. Cini. Aga oynayacak bir şey yok ki. <laughs> Level'ları çok düşük. Ee, o zaman altı oynayayım. Saklambaç yok. Durun lan. Ama Spike'ı bir dedim aga. sekiz sekiz şeker alır. Ems Crow bir de Surge. Abi adamlar A F K geldi. Heh.
Yüzde yetmiş indirdik bile. Aga hiper boşa gitti ya. Aga öldüm. Çok fazla vuruyorlar ya. Geldim aga. Koyduk aga. İyi adamla lan koyduk. sekiz şeker cepte. Kaç dakika sürdü? altı dakika sürmüş. Oha. Hmm. Gelin voleybol oynayalım.
Aga bugün e, bin beş yüz olayım bu video. Videoda bakmayın. Bugün ben iki bin kupa olur mu ya? Uy nasıl koydum? Aga ama nasıl koydum altı bin yani. Kolaydı aga. Aslında aşamalı mı girsem ya? bin iki yüz kupa olduk aga. İşte bu. O zaman ne yapacağım? Ee, Rico'ya Rico'yu yedi level yapalım baba. Şimdi arkadaşlar aşamalı geliyoruz. üç maç e, iki buçuk maç kazansam yetiyor aslında da. Bunu ee, Aga Sprout'u ben alaydım ya. Sercay'dan Mazaga bu haritada. Çok açık. Oha. Oha ya. Bu ne arkadaş? Maç kademeye. Aga o tek yedim. Tek yedim. Oha nasıl tek yedim oğlum? Aga kesersin. Kestin. Güzel.
Aga gel gelim. Ya mal ya. Harbiden bu adam maldı ya. Abi boşuna otuz puan gitti ya. Bekle bir bakacağım adamın kupasına. Ebesini. Mı? Ebesinin nikahı ya. elli binlik adam geliyor şurada. Sal bana şu Kenji'yi. Biriniz boğalsın oğlum, boğal. Boğalsana. Heh. Aga şu yüzde adama boğal dedim. Aga em, çalıları ya yüzde elli şey görme şeyi var ya, ondan da. Konuşmayı unuttum. Onu onu. Oğlum. Oğlum. Ya oha sekiz oldu adamlar. Yok be aga. Yok be Mortis al sana kanka. Aha. Aga. Yok be. Ne yapıyorsunuz aga ya? Bu ne aga? Allah'ım ya. Yanımdakilerin aldığı karakterlere bak ya. Bu harita dolu mu ya? Lan karşıya bot atla aga en azından.
Oy. Yıldız oyuncu oldum oğlum Sprout ile. Şöyle sözcü takacağım. Oy, bu da sözcü alalım. Agam al sen. Ah. Kenji al diyecektim. Ne kanka, dokuz level friend nedir ya? Uy, korsan koltuğu var lan adamda da. Ana. Karşıda Lilo var. Lila sesi basacak değil mi? Allah kahretsin. Ah, oha. Şu ulti. Allah kahretsin. İperi var ya. Aha, ultisi boşa gitti. Adam sese bastı.
Ha. Aga. Aga bir maç kazansam bitecek herhalde. Sığınak. Aga şimdi ben ne diyeyim ya? Boğacağım. Aga şimdi ya sözcü üç level yapmazsam iş yapmayacak. Onun sadece iki karakter olmuş lan. Hay Allah'ım ya. Adam Mortis mi oldu lan? Aga El Primo ne ya? Ya öf. Tut onu ya. Ya bizim El Primo neden bu kadar mı? Yok be aga. Sokayım ben böyle takıma ya. Bu ne ya? Oynadığınız oyunu sikim ben ya. Aga bu maçtan sonra bitireceğim ya. Ya bir altın bir olacaktım. On, onu da alamıyorum ya.
Ya bu kadar.
Fertilizing.
Kaydım aga, üçte üç yaptım. Bir de dislike atıyor bu evladı.
Job done. Have a nice day.
Aga indirsene ya. Ya mal bu adamlar ya. Ya. Hadi. Hadi yapabilirsin. Allah kahretsin ya. Nani alır bu malı ya. Mal ya. Hemen üzerine koşuyor adam. Mal ya ya. Ama harbiden bok gibi oynuyor adamlar ya. Aga bitiriyorum ya. Bok gibi adamlar geliyor ya.